Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet sağlıklı, sosyal, çevreci, ekonomik, eğlenceli ve basit ulaşım aracıdır. Bu programda Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan Yeşilçam bisiklet rotalarını geziyoruz.
Burası Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin e, insanlara doğada güzel bir gün geçirmesi, e, doğayla iç içe e, gününü planlayabilmesi için oluşturduğumuz Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolumuz.
Hı hı. Hı hı.
otuz sekiz kilometreden oluşan e, bu yolumuz dört yürüyüş etabı, iki de bisiklet etabından oluşmakta. E, şu an e, birinci etaptaki Büyük Yemin etabında e, şelalemize doğru ilerliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yolumuzda özellikle sağı solu orman olan, e, insanların rahatça e, yolunu bulabilecekleri, kaybolmayacakları, ister tek başlarına, ister aileleriyle, ister arkadaşlarıyla, ister bisikletleriyle, ister yürüyerek gerçekten e, güzel bir gün planlamasını e, sağlamak için bu yolu oluşturduk.
Hı hı.
Bu yola neden e, Yeşilçam yolu dedik, onu söyleyeyim size.
<chuckles> Evet. <chuckles>
E, çünkü e, Sarısu, Gökdere, Gedeller, Hacısekiler, Aktamlar ve Doyran'ı içine alan bir e, rota oluşturduk.
Hı hı.
Biz yolu e, yapmadık, sadece mevcut olan yolda bir rota oluşturduk. İnsanlara alternatif sunabilmek için şehir merkezi ve sahilden farklı, doğada gün geçirmek istiyorum diyen, isteyen kişilere rota alternatifi sunduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ama e, bin dokuz yüz altmış dokuz ve yetmişli yıllarda Cüneyt Arkın'ın işte Büyük Yemin, Alageyik, Fatma Girik'in Karapeçe, Keloğlan'ın, Rüştü Asyalı'nın e, Keloğlan filminin bu bölgede çekilmiş olması bize e, buraya Yeşilçam Yolu ismini vermede ilham kaynağı oldu.
Harika. <chuckles>
Dolayısıyla e, biz de e, buraya bir kimlik kazandırmak istedik e, ve dedik buraya Yeşilçam Yolu adını koyalım.
Hı hı. Hı hı.
E, yolumuzda e, bisikletler için e, bütün yükselti vesaire ayrıntılar e, her şekilde hem broşürümüzde hem de e, dört etabın giriş noktasındaki taklardaki kare kodlar üzerinden insanların e, bilgisine sunulmuş durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
O kare kodlardan girdikleri takdirde her türlü e, hem e, yolun yazılı tanıtımına, e, tarifine, yol tarifine, hem bu yolun özelliğine, ne içerdiğine e, bilgi olarak ulaşabiliyorlar, hem de e, haritalara ulaşabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
E, dolayısıyla e, insanlar bu dört etabın otuz sekiz kilometrenin İstediği etabını ve istediği mesafesini e, ister bisikletle ister yürüyerek kendileri planlayabiliyorlar. Ha, buraya nasıl gelirler? Buraya ister arabalarıyla gelirler yürümek istiyorlarsa, istedikleri etapta arabalarını bırakıp istedikleri kadar yürüyüp arabalarına geri dönebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ki belediye otobüslerinin önünde de artık bisiklet koyma aparatlarımız var belli otobüslerde.
Çok güzel.
Ve buraya da o otobüslerle birlikte gelip aparatların önüne bisikletlerini koyup e, şehrin istediği yerinden e, sonrasında da e, güzergahın istediği etabında e, planlamasını yapabilir.
Hı hı.
E, ayrıyeten e, bu yolumuzun e, yapım e, oluşturulması, rotamızın oluşturulması aşamasında e, Gökçam'da beş yüz yıllık bir e, eski tarihi ardıç ağacı tespit ettik.
Hı hı.
Ona da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na başvurup anıt ağaç olarak tescilini aldırdık. Bu yolun öyle bir güzelliği oldu. E, gene e, Kültür Varlıkları e, Koruma Kurulu, e, Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından da e, yola doğa yürüyüş ve bisiklet yolu olarak tescilimizi aldık.
Çok güzel. Hı hı. Çok güzel.
E, yani e, maksat, amaç e, halkımıza, vatandaşlarımıza, bu ister yerli olsun, ister yabancı ziyaretçiler olsun, e, bir alternatif sunmak.
Hı hı.
Şimdi e, az önce biliyorsunuz birinci etabımızdan, tak noktamızdan giriş yaptık.
Hı hı.
Gökdere etabımızdan.
Hı hı.
Nasıl gelirsiniz buraya? Sarısu Sapağı'ndan girdiğinizde dört kilometrelik bir bağlantı yolumuzu devam edip birinci etap Gökdere etabına, e, Gökdere Camii'nin oradaki Büyük Yemin etabına ulaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Büyük Yemin etabından devam ettiğinizde yol üzerindeki şelale tabelasını gördüğünüzde hemen sapıyorsunuz ve bu güzelliğe ulaşıyorsunuz.
Evet, muhteşem bir güzellik.
Ee, buraya e, özellikle ismini vermemizin, Büyük Yemin dememizin sebebi de Büyük Yemin filminde Cüneyt Arkın Bilal Ekşi'yi bin dokuz yüz yetmişte, yetmişte burada dövmüş. <laughs> O yüzden de biz bu etaba Büyük Yemin etabı adını verdik. Yani sahnenin çekildiği yer gördüğünüz bu alan.
Hı hı, çok güzel.
Ee, ve gerçekten insan o yoldan girerken böyle bir güzellikle karşılaşacağını düşünmüyor.
Taş.
Ee, yoldan girip şelale tabelasından içeriye yüz yüz elli metre bile sürmüyor. Bir mesafe yürüdüğünüzde bu güzelliğe ulaşıyorsunuz.
Hı hı. Evet, muhteşem bir güzellik. Çok güzel. Şelalenin sesi, ağaçlar.
Kesinlikle.
Harika. Türkiye'miz bir cennet.
Özellikle yaz aylarında Antalya'nın sıcağında birebir.
Ebru Hanım, şimdi gene çok güzel bir yere getirdiniz. Mezarlık görüyorum burada. Bunun tarihini bize anlatabilir misiniz?
Ee, şöyle, bizim Büyük Yemin etabından başladık ilk etabımızdan.
Hı hı.
Devam ettik, şelaleye uğradık.
Hı hı.
Şelaleden devam ettiğimizde e, bir yaklaşık beş yüz altı yüz metre gittiğimizde tekrar yol üzerinde bizi buraya yönlendirecek Likya Mezarları tabelamızı gördük ve oradan elli metre kadar içeri saptığımızda karşılaştığımız manzara bu.
Hı hı.
Ee, Likya mezarları, Likya döneminden kalma, orada da iki tanesi var gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Likya mezar, Likya döneminden kalma mezarlar. Biz de istedik ki sonuç itibariyle insanlar madem bu güzergahta rotalarını oluşturdular, en azından bu kültürel tarihi mirası da ziyaret etsinler.
Hı hı. Çok Ebru Hanım, çok keyifli bir bisiklet sürüşüyle buraya geldik. Şimdi bize bu etabı anlatabilir misiniz?
Evet, şimdi dördüncü etap tak noktamızdayız.
Hı hı.
Tak noktamız sağda görüldüğü gibi.
Hı hı.
Arkamızda e, etabımızın adı olan Karapeçe afişimiz var. Karapeçe filmimizin afişi.
Hı hı.
Çünkü bu etabımızın adı Karapeçe.
Hı hı.
Neden Karapeçe? Çünkü Fatma Girik'in Karapeçe filmi bu yol üzerinde e, bir alanda çekildiği için Karapeçe adını verdik bu etaba.
Hı hı. Hı hı.
Bu etabımız dokuz nokta iki kilometre.
Hı hı.
Çoğunluğu toprak bir etap.
Hı hı.
E, gene sağ solu orman, keyifli.
Hı hı.
Diğer etaplarımız gibi kuş sesleri, ağaç gölgesi, aynen öyle.
Evet, kuş sesleri arasında, <chuckles> meyve ağaçları <chuckles> arasında çok keyifli bir sürüşle bu noktaya geldik.
Ee, arkamda gördüğünüz yönlendirme tabelalarımızda zaten hiçbir şekilde yolunuzu kaybetmeniz mümkün değil. Her sapakta, yol üstünde yeteri kadar yönlendirme tabelalarını yerleştirdik. Ayrıyeten tabelada gördüğünüz e, ve e, etap başlarındaki tak noktalarındaki haritalarda gördüğünüz kare kodları okuttuğunuz takdirde hem Yeşilçam yolunun e, harita bilgilerini hem de metin anlamında e, sizi yolu anlatan, Yeşilçam yolunu anlatan bilgilere ulaşmanız mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yolumuzda tabelalarımızdan hariç ayrıca ağaçlara ve taşlara işaretlediğimiz boya olarak yönlendirmelerimiz de var.
Hı hı.
Gene e, belli aralıklarda yolumuza çöp kovası yerleştirdik.
Hı hı.
Yaklaşık altı yüz metrede bir çöp kovası düşüyor ki insanlar çöplerini doğaya atmasınlar. Çünkü insanlara böyle bir alternatif rota sunarken aynı zamanda sahip olduğumuz bu doğayı da korumak zorunda olduğumuzun gayet bilincindeyiz. Zaten Büyükşehir Belediyesi olarak e, bu amaçlı doğa eğitimlerinin de insanlara verilmesi e, görüşünde olduğumuz için bu projeye onu da yazdık ki ilk eğitimimizi üç Haziran'da verdik insanlara geçtiğimiz sene iki bin yirmi yılının e, Haziran ayında.
Hı hı. Hı hı.
Belli aralıklarla da insanlara doğada yürürken ne yapmaları gerektiği konusunda eğitimlerimiz devam edecek ki doğaya minimum zararı vererek gerçekten faydalanalım.
Hı hı. Farkındalık. <chuckles>
Ee, onun haricinde e, rotamızda e, jandarma belli zamanlarda devriye geziyor ve jandarmaya yazdığımız yazıyla beraber bu rotanın aktif kullanılacağını belirttik. Onlar da devriyeyi arttıracaklarını söylediler. Bu da insanlar için artı bir güven e, durumu açısından önemli.
Hı hı. Hı hı.
Eee, onun haricinde, eee, etap başlarında, eee, insanların bu yürüyüş ve bisiklet gezisini düzenlerken nelere dikkat etmesini madde madde, eee, uyarı levhasında yazdığımız gibi etap aralarında, eee, gerçi burada görünmüyor ama bazı tabelalarda belli aralıklarda yüz on iki acil, çöp atma, ateş atma gibi insanlara hatırlatıcı uyarı levhalarını da alana yerleştirdik.
Hı hı.
Eee, bu şekilde, eee, bundan sonrası artık insanların gerçekten, eee, biraz da şahsi olarak doğaya önem vermesi, keyfini çıkarırken aynı zamanda da sahip olduğu değerleri korumasına kalıyor.
Tamam. Yeşilçam'a gelsinler. Bu güzel doğa içerisinde bisiklet e, sürüşünü gerçekleştirsinler. Ben inanılmaz keyif aldım. Herkesin burayı ziyaret etmesini istiyorum. Bize bu bölgeyi anlattığınız için çok teşekkür ederiz Ebru Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bisiklet özgürlüktür. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.